Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail Gizli Servisi Mossad'a çalıştıkları gerekçesiyle Milli İstihbarat Teşkilatı ve emniyet ekipleri tarafından çökertilen casus ağındaki 34 şüphelinin sorgusu sürüyor. Mossad'a nefes aldırmayan Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başarılı operasyonları, Master Haber yazarı Özkan Tamirak'ın gündemindeydi. Tamirak, Mossad Başkanı Hakan Fidan'a ne dedi, başlıklı yazısında son dönemde Muteni, Neoplaz, Nekbet ve Köstebek operasyonunda 160 Mossad ajanının yakalandığını aktardı. Tamirak, çökertilen DAEŞ hücresine dikkat çekti ve Hakan Fidan'dan özür dileyen Mossad Başkanı detayını böyle paylaştı, hemen ardından DAEŞ'in bir hücresinde harekete geçirdiler. Hedef sinagog ve Yahudi kişilerdi. Şükür Milli İstihbarat Teşkilatı ve polisin ortak çalışmasıyla çökertildiler. Bu saldırılarla katil Netanyahu'ya Türkiye'ye karşı bir can suyu vermek istediler. O o kadar basit olamazdı. Milli İstihbarat Teşkilatı, her zaman bir adım önde olduğunu 2 yıldır Mossad'a karşı yaptığı operasyonlarla gösterdi. Siz ancak masum çocukları nasıl öldüreceğinizin istihbaratını alırsınız. Türkiye ise mazlumları korumak için tüm apanlarını seferber eder. Karada, havada, sahada her alanda güçlü bir istihbarat teşkilatımız var. Göz açtırmayınca size Türk istihbaratı, Mossad Başkanı bir önceki Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan'ı Ekim 2021'de yapılan Muteni operasyonundan sonra arayarak özür dilemek zorunda kaldı. Bu gidişle siz daha çok özür dileyeceksiniz. Kirli ellerinizi çekin Türkiye'nin üzerinden.